Seni düşünürüm geceler boyu eserimiz Arabesk. Seni düşünürüm geceler boyu, gözlerime gelmez bir tatlı uyku. Gözlerim nemlenir içinde bu sevdiğim bendeki nasıl bir duygu. Gençliğim ardından süründü durdu, ayrılık üstüne ayrılık vurdu. Hasretin içimi yaktı kavurdu. Simsiyah saçlarım beyazla doldu. Seviyorum vallahi canı gönülden, İsteme sevdiğim ayrılık benden. Hasretin düşmüyor zaten gönlümden. Sadece bir sevgi istedim senden. Seviyorum vallahi canı gönülden, İsteme sevdiğim ayrılık benden. Hasretin düşmüyor zaten gönlümden. Sadece bir sevgi istedim senden. Söz müzik Özden Özyazmacı Arabesk.